Selamlar, ne haber, nasılsın, iyi misin? Umarım iyisindir, keyifler de yerindedir. Yerinde mi? Yerinde olsun ya. İlk üniteyi bak çok rahat bitirdik. Öyle aman aman zor bir şey yapmadık. Fiziğe bir giriş yaptık. Bunlar daha ısınma turları, merak etme. İleride birazcık terleyeceğiz. Ama bunları da ne yapmamız lazım? Bilmemiz gerekiyor. Şimdi ne yapacağız? 8 tane soru konuşacağız ve bu konuya noktayı koymuş olacağız. Bu 8 soruyu kesinlikle benden ne yapıyorsun? Dinliyorsun. Sonra burayı ne yapıyorsun? Güzel bir şekilde baştan bir tekrar edip bu üniteyi noktayı koyuyorsun. Sonrasında istediğin yerden de zaten kendine ne yapabilirsin? Soru çözebilirsin. O zaman ne diyelim? Sen hazırsın, ben hazırım. Ekim tutar bizi. Haydi gel başlayalım. Şimdi birinci soruya bir bakalım neymiş ne değilmiş anlamaya çalışalım. Seninle şöyle hizalayalım. Diyor ki günümüzde temiz enerji kaynaklarından bir haline gelmekte olan güneş pilleri güneşten aldığı ışık enerjisini yarı iletken malzeme sayesinde elektrik enerjisine dönüştürür ve evlere elektrik sağlar diyor. Bir teknolojiden bahsediyor. Kim o teknoloji? Güneş pilleri. Buna göre güneş pillerinin tasarımı yapılırken fiziğin hangi alt dallarından en etkili şekilde yararlanılmıştır diyor. Bir kere işin içinde elektrikten bahsediyor. İşin içinde neyden bahsediyor? Bir güneş pilinden, yani bir teknolojiden bahsediyor. İşin içinden zaten elektrik varsa orada ne var? Kesinlikle bir kere elektromanyetizma var. Bu sorularda zaten şeye bakmamız lazım. Şıklara bakmamız lazım. Zaten sana neyi soruyor? Bak en etkiliyi soruyor. Güzel. Bir de ne var? Bak yarı iletken malzeme dediğimiz bir malzemeden bahsetmiş. Yani işin içinde bir kimlikten malzeme seçiyorsun. Nasıl bir malzeme seçiyorsun? Yarı iletken bir malzeme seçiyorsun. Yani ne var burada da biraz katı hal fiziği de var. Zaten işin içinde bir güneş pili dediğim bir teknoloji olduğu için de katı hal fiziğini buradan ne yapabilirsin? Yakalayabilirsin. O yüzden doğru cevabımız B şıkkı olmuş oldu. Şimdi evlerde kullanılan ısıtıcılar prize takılıp çalıştırıldığında ısıtıcıdan geçen akım rezistansın sıcaklığını arttırır ve etrafına ışık yayar. Yayılan bu ışık temas ettiği yüzey tarafından sorulur ve yüzeyin sıcaklığı artar diyor. Şöyle bir tane ne düşünelim? Bir tane rezistans düşünelim. Yani bir nevi evlerdeki o elektrikli sobalardan bahsediyoruz. Isıtıcılardan bahsediyoruz. Bu ne oluyor? Isınıyor. Çevreye ne yapıyor? Işık yayıyor aslında. Sonra o ışık ne yapıyor? İşte senin kıyafetine geldiğinde kıyafetin tarafından soruluyor. Sen de ne hissediyorsun? Sıcak hissediyorsun. Şimdi bu bir elektrikli cihaz değil mi? Evet. İşin içinde ne var? Kesinlikle bir elektromanyetizma var. İşin içinde ne var? Bak sıcaklık artar diyor. Ha, bir şeyin sıcaklıkla ilişkisini inceleyen kimdi? Termodinamikti. O yüzden ne yapabilirsin? Termodinamiği de alabilirsin. Peki plazma fiziğiyle bunun bir alakası var mı? Yani doğrudan ilgili mi? Hani çok zorlasan belki bir yerden de zorlaman lazım. O yüzden doğrudan ilgili olmadığı için ne yapacaksın? Bunu dahil etmeyeceksin. O yüzden cevabımız 1 ve 3 olmuş oldu. Şimdi nanoteknoloji maddenin atom ve molekül düzeyinde kontrolünü sağlayarak çeşitli alanlarda yenilikçi çözümler sunan bir teknolojidir. Buna göre olaylarından hangilerinin gerçekleşmesinde nanoteknolojiden yararlanılır? Şimdi nanoteknoloji dediğimiz şey birazcık enteresan bir şey. Biz bu arkadaşları, bazı maddeleri, atomları manipüle ederek yeni özellikler kazandırıyoruz. Mesela ne yapıyoruz? İşte ıslanmayan kumaşlar üretiyoruz. Leke tutmayan boyalar yapıyoruz. İşte mesela böyle tişört kalınlığında olan, bak tişört kalınlığında diyorum, Kurşun geçirmez yelekler bile üretebiliyoruz. İleride bunlar yaygınlaşacak. Bunu ne sayede yapıyoruz? Nano teknoloji sayesinde yapıyoruz. Mesela şu ara bazı koltuklar var. Üzerine bir şey döküyorsun ama herhangi bir şekilde koltuk ıslanmıyor. Bu nasıl oluyor? Nano teknoloji sayesinde oluyor. İşte yani biz ne yapıyoruz? Bir nevi sanki böyle süper kahraman gibi maddelere özellikler kazandırıyoruz. Yanmayan kumaşlar yapıyoruz. Bu kumaşları nerede kullanıyoruz? İtfaiyecilerde kullanıyoruz. Şimdi diyor ki burada güneş panellerinde verimi arttırmak için yüzeyin ışığı daha iyi yakalayacak şekilde özel maddelerle kaplanması. Yani ne var bu işin içinde? Bir süper kahramanlık gibi bir şey var. Ne yapıyorsan ışığı daha iyi yakalayacak şekilde özel maddelerle kaplıyorsan, evet burada ne var? Nanoteknoloji var diyebilirsin. Binalarda kullanılan cam yüzeylerini kir ve su lekelerini tutmaması için özel maddeler var. Gene ne diyor? Özel bir madde diyor. Kaplanarak kendi kendini temizlemesinin sağlanması. Burada da aslında ne var biliyor musun? Katı hal fiziği var. Maddeyle ilgiliyiz çünkü. Madde ile ilgili olduğu için katı hal fiziği de nanoteknolojilerine durumda ilgili durumda. Dokunmatik ekranlarda parmak izi bırakmayan camlar üretilmesi. Ne yapıyorsun? Dokunmatik ekrana dokunuyorsun ancak parmak izi çıkmıyor. Evet, üçüncü yargıyı da ne yapabilirsin? Alabilirsin nanoteknoloji. O yüzden doğru cevabımız E seçeneği olmuş oldu. Soru 4. Aşağıdaki kuruluşlardan hangisi Türkiye'deki bilim, teknoloji ve yenilik ekosistemini desteklemek, bilim insanlarını teşvik etmek ve ulusal bilim politikalarının oluşturulmasına danışmakla yapmakta görevli olan ana devlet kurumudur diyor. Bu kurum hangisiydi? Bize destek veriyordu. Bazı projelerimiz varsa lisede veya üniversitede başvuruyorduk. Bize burs sağlayabilir. Ne bileyim bilim ve teknolojide yenilikler sunabilen arkadaş kim oluyordu? Hangi kurumdu? TÜBİTAK'tı tabii ki de. Türkiye Uzay Ajansı, ASELSAN farklı konulardaydı. O yüzden doğru cevabımız B seçeneği olmuş oldu. Gel bakalım soru 5'e. Şimdi burada bakalım bize ne diyor? Türkiye'nin nükleer teknoloji, radyasyon güvenliği ve radyoaktif atık yönetimi konularındaki araştırmalarını ve yasal düzenlemelerini yürütmekten sorumlu olan kurum hangisidir diyor. Bak burada neyi arayacaksın? Kilit bazı cümleler, anahtar kelime yakalayacaksın. Nükleer teknolojiden bahsediyor. Radyasyon güvenliği diyor. Bunu yapan kimdir? TÜBİTAK mıydı? Hayır, TÜBİTAK böyle bir şey yapmıyordu. Maden Tetkik miydi? MTA mıydı? Hayır değildi. Türkiye Uzay Ajansı zaten uzayla ilgili. Aselsan sadece neyle ilgileniyor? Savunma sanayi ile ilgileniyor. Neydi bu? TENMAK'tı. O yüzden doğru cevabımız TENMAK olmuş oldu. Diyor ki Türkiye'deki üniversite ve özel sektör Ar-Ge projelerine bak mali teşvik ve hibe sağlanmanın yanı sıra popüler bilim yayıncılığı, dergi veya kitap ile de en çok öne çıkan kurum hangisidir diyor. Yani ne yapıyordu? Burs sağlıyordu sana. Seni ne yapıyordu? Projende destekliyordu. Kimdi bu kurum? Tabii ki de TÜBİTAK'tı. O yüzden doğru cevabımız B seçeneği olmuş oldu. Gel bakalım soru 7'ye. Aşağıdaki kuruluşlardan hangisi temel olarak parçacık fiziği ve evrenin en temel yapı taşlarını araştırmak üzere büyük hızlandırıcılar ve dedektörler inşa eden İsviçre-Fransa sınırında yerleşik uluslararası bir laboratuvardır diyor. Hangisiydi bu? Tabii ki de CERN'dü. CERN neydi? Parçacık hızlandırıcı yapıp evrenin yapısını, başlangıçtaki olayları anlamaya çalışıyordu. O yüzden doğru cevabımıza C seçeneği diyebiliriz. Soru 8 son sorumuz. Galileo, Isaac Newton, Albert Einstein, Marie Curie gibi fiziğe yön vermiş bilim insanlarının çalışmalarını birleştiren ve onların ortak bilimsel misyonunu en iyi ifade eden amaç aşağıdakilerden hangisidir diyor. Bu arkadaşların en iyi görevi, en yapmak istedikleri şey neydi? Gözlemlemeleri, fiziksel olayları, hareket gibi, ışık gibi, enerji gibi, madde gibi olayları temel doğasına ve evreni yöneten genel yasaları matematiksel olarak formüle ederek anlamak, bize de anlamlandırmak ve bunlara birer net kazandırmak, bir nitelik kazandırmaktı. Yani mevcut teknolojik cihazların verimliliğini arttırmakla falan uğraşmadılar. Teknolojik uygulamalar için pratik ve ticari, özellikle ticari bir şey yapmadılar. Hadi pratik bir nevi de ticari bir olay yoktu. Dünya dışı yaşam formlarıyla alakaları zaten yoktu. Farklı ülkeler arasında bilimsel işbirliğine teşvik etmek ve uluslararası bilimsel kurumlar kurmakla hiçbir alakaları yoktu. Onların alakaları bizim o an anlayamayacağız şeyleri anlamlandırmalarıydı, kanıtlamalarıydı. O zaman doğru seçeneğimiz B seçeneği olmuş oldu. Ve ne yapmış olduk? Durumu da üniteyi de bitirmiş olduk. Bir giriş yaptık aslında. Fiziğin şöyle bir baktık neydir ne değildir diye şöyle geniş bir çerçevede ele aldık. Sonra ne yapacağız bunu? Dar bir çerçevede alıp özel özel paket paket inceleyeceğiz. O zaman ne diyelim? İkinci ünitede görüşmek üzere diyelim. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal.